İlhan Bey, Kadir Bey geldi. Biz girmesine izin vermedik ama Büşra Hanım.
Beceriksizler! Kovuldunuz. Defolun.
İlhan, seninle konuşmak istiyorum.
Kadir köşkü yaktı. Doğduğum evi yaktı.
Ne? Neden? Nasıl?
Bana gücünün yetebileceğini sanıyordu ondan.
Abim durup dururken mi yaktı köşkü gerçekten?
Babamı neden öldürdüyse köşkü de o yüzden yaktı.
Babanı abim öldürmedi. Kadir abim yapmaz böyle bir şey.
Evet, yaptı, yaptı, yaptı. Düğünümüzde yaptı. En mutlu günümüzde yaptı. Babamı öldürdü. En mutlu günümüzde.
İlhan. Eğer o kapıyı kilitlersen bir daha yüzümü göremezsin. Gitmek isteseydim abimle giderdim. Buradayım. Seninleyim. Lütfen sen de dur artık.
Dükkanda her şeyin yanması kötü oldu baba.
Yo, bence iyi oldu. Duvarlarda rutubet vardı zaten. Her şey diyorsun da evladım. Her şey dediğinde buradaydı hepsi. Gitsen ne olur, gitmesen ne olur. Ben zaten düşünüyordum bu. Acaba burayı yıkıp baştan mı yapsam diye. İyi oldu, sebep oldu. Biz bunun altından da kalkarız evvelallah. Sen inmiyor musun?
Ben bir Burak'la buluşacağım baba. Bu gece beklemeyin siz beni.
Hı.
Kadir, ne yaparsan yap ama adaletli ol. Yani bana kalsa benim dizimden ayrılma otur derim ama ben evladımı biliyorum. Dikkat et.
Merak etme baba.
Eyvallah.